Herkese merhaba. Bu videomuzda bir sayı oyunu oynayacağız. Bu oyun iki kişiyle oynanan bir oyun. Oyunun kuralları şöyle. Birinci oyuncu bir ile on arasında bir sayı söyler. İkinci oyuncu da birinci oyuncunun söylediği sayıya bir ile on arasında bir sayı ekleyip onu söyler. Bu şekilde oyun devam eder. yüz sayısına ilk ulaşan oyunu kazanır. Oyunun kuralları bu şekilde. Şimdi biz bu oyunu Bilge ile oynayacağız. Hazır mısın Bilge?
Evet.
Başlıyoruz. İlk kim başlasın?
Fark etmez.
Tamam, ben başlıyorum. altı,
on altı,
yirmi altı,
yirmi sekiz,
otuz sekiz,
otuz dokuz,
kırk dokuz,
elli dokuz, yetmiş dokuz,
altmış dokuz, seksen dokuz,
doksan dokuz.
yüz. Evet, oyunu ben kazandım. Tekrar oynayalım mı?
Olur.
Tamam, bu sefer sen başla istersen.
Tamam. bir,
on bir,
on dokuz,
yirmi beş,
otuz dokuz,
yirmi beş dedim.
otuz beş,
kırk beş,
elli beş,
altmış dört,
yetmiş dört,
yetmiş sekiz,
seksen,
seksen sekiz,
seksen dokuz,
aa, doksan dokuz.
yüz.
Evet, bu sefer oyunu sen kazandın. Tekrar oynayalım. Bu sefer ben başlayayım. Tamam mı?
Tamam.
yedi,
on yedi,
yirmi iki,
yirmi sekiz, kırk sekiz,
otuz sekiz, elli sekiz,
altmış sekiz,
altmış dokuz,
yetmiş sekiz,
seksen iki,
seksen dokuz,
aa, doksan iki, yüz.
yüz,
Evet, aferin, yine sen kazandın. Bu sefer sen başla.
on,
yirmi, kırk, altmış, yetmiş sekiz,
otuz, elli, yetmiş, yetmiş dokuz,
seksen dokuz,
doksan dokuz.
yüz. Bu sefer oyunu ben kazandım. Evet çocuklar, bu oyun çok zevkli bir oyundur. Siz de arkadaşlarınızla bu oyunu oynayabilirsiniz. Şimdi bu oyunu kazanmanın formülünü söyleyeceğim. Aşağıdaki sayıları ilk söyleyen oyunu kazanmak için avantaj sağlamış olur. Peki hangileri bu rakamlar? Bakın çocuklar, seksen dokuz, yetmiş sekiz, altmış yedi, elli altı, kırk beş, otuz dört, yirmi üç. Bu rakamları ilk siz söylerseniz oyunu kazanmak için avantaj sağlamış olursunuz. Çünkü hep bir ile on arasında bir sayı eklemek zorundayız. Evet çocuklar, bu videomuz bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.